Selam. Son zamanlarda moda olduğu gibi ya sessiz vlog çekeceksin ya da arkadan sesini vereceksin. Ben de ilk defa videonun dışında arkadan ses vermeye çalışacağım. Umarım başarabilirim. Aslında bu video bir günüm nasıl geçiyor tarzında bir video olacaktı. Ama daha sonra bir günümün nasıl geçtiğini herkese göstermek çok da cazip gelmedi ve biraz da korkuttu. O yüzden videoyu son dakika saçma sapan bir hale getirdim. Umarım beğenirsiniz. Her gün sabah kalktığım gibi ilk yaptığım şey dişlerimi fırçalamak. Bunun doğru ya da yanlış olduğunu düşünmekten ziyade diş etlerimde sorun olduğu için sabah kalktığımda bazen kanamış oluyorlar. Bunun için yapıyordum. Meğer sonra öğrendim ki aslında çok faydalıymış. Hatta kalktığın gibi fırçalamak gerekiyormuş. Gün içinde vazgeçilmezlerimden birisi olan yeşil çayı da es geçmedim tabii ki. Ama genelde limonlu sevmeme rağmen burada bir elimle kamerayı tuttuğum için limon ekleyemedim ve o gün limonsuz içmek zorunda kalmıştım. Video çekmeyi seviyorum. Arka planda olan şeyler hoşuma gidiyor. Yani onu çekerken neler yaşadığım, farklı açılardan görmeye çalışmak. Ama başaramayınca kendime sinir oluyorum. Ve genel olarak surat ifadem, yüz ifadem bu şekilde olmuyor. Burada size bir Instagram postu çekmek için uğraşıyordum. Daha sonra beğenmediğim için post atmadım. Sanırım yabancı bir kadından görmüştüm postu da. Daha sonra tabii ki de suyunu sıkıp içtim. Affetmem. Şimdi size mantar sote yapacağım. Bakalım beğenecek misiniz? Hiç, tabii ki de hiçbir şey bu kadar kolay olmuyor. Soğanı bu kadar kolay soymuyorum. Ya da gözlerim yaşarmadan doğrayamıyorum. Tabii ki de bunların hepsi çok zor oluyor ama burada gördüğünüz gibi şipşak hazırlıyorum her şeyi. Keşke bu kadar kolay olabilse. Başkasına yemek hazırlamayı çok sevmiyorum. Çünkü genelde başkasına yemek hazırlarken acaba beğenecekler mi stresine giriyorum ve yemeklerim her zaman kötü oluyor. Ne zaman kendime bir şey yapsam çok da güzel ve lezzetli olur. Ama eve misafir geldiğinde bir şekilde bir şeyler oluyor ve yemek kötü oluyor, bilmiyorum.
Mutfakta vakit geçirmeyi seviyorum. Hmm, ne yapmam gerektiğini ya da çıkmaz bir şeyin içinde olduğumda beni kurtarıyor. Bu arada o tencereden döktüğüm şey yağ, kızartma yağı. Bir aşçı arkadaşım kızartma yağının çok daha lezzet verdiğini söylemişti yemeklere. Gerçekten de öyle oluyormuş. Sizin de denemenizi isterim. Mantarları biraz büyük doğruyorum çünkü zaten mantar pişince küçülüyor. Merak etmeyin, böyle bırakmıyorum. Tabii ki de içine domates koyuyorum. Ve yazın yaptığım domatesi kışın kesinlikle yiyorum. Son halde buydu, yanına pilav yapmıştım. Gün içinde en iyi yaptığım şey sanırım şu suyu içebilmek. Çünkü genelde insanlar içemiyor ya da buna detoks suyu diyor ama bence bunun detoksluk bir durumu yok. Yani limon ve tarçın, çok büyük bir şeyler yapmıyorsun sonuçta. Bunu bu şekilde bir gün bekletiyorum ve ertesi gün içiyorum. Toksinleri atmanıza yardımcı oluyor. Muş. Ve günün en sevdiğim saatleri sanırım kitap kahve yaptığım zamanlar. Ayrıca bitkilere de bayılıyorum. Ve tabii ki de evimde soba var. Bazen sobayı çok fazla yakıp üzerindeki küçük deliğini de açıp onu tavandan seyretmeyi seviyorum. Bana küçüklük anılarımı hatırlatıyor. Bu da Allah dediğim nadir anlardandı. Burada bahçe çapalamaya ya da bellemeye çalışıyorum ama asla bilmediğim için kendi kafama göre yapıyorum. Yanımdaki de babaannem, yetmiş yaşında ama hala bir şeyler yapmaya çalışır. Ve şimdi tabii ki de size yine muhteşem şeyler yapacağım. <laughs> Milföy.
Tabii buradaki kadar kolay rendelenmiyor. Onun için bayağı uğraşıyorum ve enerji sarf ediyorum. Bazen mutfaktayken zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum. Aklınızda bulunsun. Milföy hamurunu daha önceden dolaptan çıkartırsanız bu daha önceden kısmı en fazla bir saat olsun. Çünkü çok çabuk salıyor. Ben akşam çıkarmıştım. Sabah böyleydi. Böyle olacağını bilmediğim için yapmak zorunda kaldım. Ve benim için çok daha zor ve uğraştırıcı olmuştu. Gördüğünüz gibi hamurların hepsi saçma sapan yerlere dağıldı ve şekil vermek de çok zor oldu. Tepsiyi yağlamayı unutmuşum ama daha sonra fırına vermeden önce tabii ki de yağladım. Bu arada çok daha önceden çıkarmanız bir şey ifade etmiyor. Yine lezzetli ve güzel oluyor. Sadece yaparken daha fazla uğraşıyorsunuz. Çünkü eğip bükmek çok daha zor oluyor. O yüzden kesinlikle bir saat önceden çıkarsanız çok daha iyi olur. Ve videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir ve başarabilmişimdir. Ne yaptım, nasıl geçti hiçbir fikrim yok. Aşağı bu durumla ilgili yorum yapın. Eğer kötü olduysa sadece vlogta konuşarak da devam edebiliriz. Sizi seviyorum.